Herkese merhaba arkadaşlar. QuēnLia kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven çekiyoruz. Haydi başlayalım. Bu arada ismimi gördünüz sanırım. Monkey eksi 61 mi öyle bir şeydi. Bundan sonra arkadaşlar, bu videodan sonra sürpriz bir video gelecek. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Evet, başlıyoruz. Ama karakterim biraz kötü. Saçma yani. Saniye başlıyor. Heh. Şimdi arkadaşlar karakterimi tanıtıyorum. Gördüğünüz gibi arkada bakın şöyle. Pelerin var elimde. Hayır, sırtımda asam var. Gözlük, suratım şöyle köpeğim. Alt, zincir. Bir de üstüme şöyle boyunluk gibi bir şey aldım. Saçım da şöyle. Şöyle kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Shorts videolarımın altına yazın. Evet. Şimdi arkadaşlar ben her zaman şu arabayı alıyorum. Nerede? Evet. Her zaman bu arabayı alıyorum arkadaşlar. Çok güzel çünkü bunu beğeniyorum. Bir saniye, yan koltuğa oturdum. Şimdi ev bakmaya gideceğiz arkadaşlar sizlerle. Gidiyoruz. Aslında çok ileride de değil. Şuralarda bir yerde olsa diye ama ben yukarıda alıyorum. Bence burası gayet iyi. Hemen arabayı şöyle park edelim. Çok iyi park ettim yalnız. Bakalım. Evet. Evimizi hiçbir zaman şöyle yapmıyorum. Bir kere de şöyle yapacağım. Bakın göstereceğim şimdi size. Şöyle müstakil. Heh. Bu. Küçük olsa da bence güzel. Hiç denemedim daha önce. Gerçi güzel mi kötü mü de bilmiyorum. Heh. Bakın arkadaşlar ismim bu. Monk YJ eksi 57 24. Girelim bakalım nasıl bir şeymiş burası. Beğenmezsek değiştirebiliyoruz. Ben küçük sanıyorum da büyüğe benziyor ya. Şöyle gezdirelim arkadaşlar size. Roblox'ta arkadaşlar şöyle bir şey var. Eşyaları açıp veya dokunamıyorsunuz.
Şuraya girelim. Tuvalet, tuvalet. Aman işte mutfağın yanı tuvalet. Kalk. Şöyle küçük bir tane de televizyon izleme yeri yapmışlar arkadaşlar. Üste direkt girince çamaşırhane gibi bir şey var. Şöyle gidiyorsunuz, yatak odası. Evet, bence iyi. Büyüklükte. Ben daha küçük bekliyordum. Şuraya girdiğimizde ise yine bir tane yatak odası ama bu giyinmeli. Oo, beğendim ben burayı. Gerçekten beğendim. Bu köpek arkadaşlar hiç gitmiyor. Her yerde benimle. Şöyle çıkalım bakalım. Bir kere. Gidiyoruz şimdi arabamızın yanına. Hop hop. Aa, ev ne güzelmiş. Bakalım bu kim? Ben kendime kötü diyordum. Bana bakın nasıl havalıyım. Bakın şimdi arkadaşlar size reklam yapacağım. Bakın şimdi. İyi izleyin. Arabamı da şurada yapacağım. Çimlerini orada yapacağım. Arabamın yanında. Alayım şöyle arabamı. Gidelim şöyle. Daha fazla yer yok. İşte burada yapalım arkadaşlar. Bakın size çekim yapacağım. Burada pek olmadı ama. Bakın reklam çekim. Köpek havada duruyor. Heh. Araba almam lazım. Aa, bakın ev dışarıdan da böyle gözüküyor. Ama ben bu evi çok sevdim. Şu gri evi. Bir girelim bakalım içine. Aa, kapatmış ışıkları. Kalk. Garaj da var. Aa, merdiven falan çok güzelmiş ama ben böyle evler bulamıyorum.
Bakalım. Evet. Ev çok güzelmiş. Ben de onun yerine onu yapacağım. Bu ne ya? Aa. Evde kaldık. Kapıyı kilitlemiş. Biraz önce kilitli değildi ama. Aa, evin içinde kaldık. Keşke girmeseydim. Çalışma odası bile varmış. Ama çıkmam lazım. Şimdi. Şöyle yapacağım. Geldim. Bu köprü yapmışlar. En sonunda çıktım arkadaşlar. Bakalım şimdi bu havuza gireceğim. Bakalım nasıl. Aa, köpek boğulacak. Köpek boğulacak. Kaç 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 kaç. Hah. Başka neler varmış? Aslında ev arayacağım ben arkadaşlar. Biraz önce gri ev hangisiydi ya? Keşke şunları da yapabilseydik. Karşımdaki evi yapmayı deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Ev zamanlayıcısı 1 dakika diyor. Ben ne yaparım? Ben de gezerim. Ama arabayla mı gezsem, neyle gezsem acaba? Aa, helikopter var. Ne güzel arabalar var ya. Bir de helikopterle deneyeceğim. Ha, motormuş, ben de helikopter diyorum. Şöyle dön dön dön. Ah, bu ne kötü ya, hiç dönmüyor. Ben bununla kaza yaparım kesin. Değiştiriyorum. Bir de başka araba deneyeceğim. Ben eskiden hep şunu yapıyordum.
Bakalım yine bir şey yapacağım. Sarıyı alacağım. Bakalım ama gerçekten de bu da güzel arkadaşlar ya. Bakın yememek lazım şimdi. Biraz da bununla gezelim. İki tane arabam olsun istiyorum. Bir siyah olandan birisi bundan olsun. Bakayım başka neler var. Bir de mor kullanırdım ama mor şimdi çok kötü geliyor ya. Şu saç araba varmış bir de kahverengi, onu da deneriz. Altta da mavi var, bir de o güzel. Başka benim kullanacağım bir şey yok gibi. Biz gidelim. Ne? Bu ne? Oha çok güzel. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Baksanıza. Hemen inip burada bir şeyler yapmam lazım. Hemen hem de. Bu ne? Asker şeyine benziyor. İçeriye camdan bakarım. Geliyormuş. Ha, buradan dışarı çıkılıyor. Ne güzel. Ben çok beğendim burayı. Gerçekten de çok güzelmiş. Ama ben böyle karton ev gibi yerlerde yaşayamam. Şöyle oturalım şuradan. Hemen gitmemiz lazım. Hayır aslında gitmeyelim ya. Niye gitmemiz lazım? Şöyle binelim şuraya. Heh. Bu ne ya? Niye binmedi bu? Aa, denizin altı nasıl da karasal. Bindi git. Git. Gitmiyor. Şuradaki tur atalım. Oo, tekneye binelim. Tekneye binelim. Tekneye nasıl bineceğiz? Boğulacak. Karakterim boğulacak. Çık bakalım. Bu ne ya? Bu tekne benim evden daha güzel. Oha. Gerçekten de çok güzel değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Yuh. Bu kadar güzel beklemiyordum. Aa, bakın üstü de çok güzel. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz kaç puan veriyorsunuz? Siz kaç puan veriyorsunuz bu tekneye? Burası ne? Bakalım. Aa, altta yatma şeyi vardı ama neyse. Artık gitmeliyiz. Arabamızı. Yeni bir de siyahla gezelim.
Aa, arabamız nerede? Araba yok ya. Bir de şu üstü açık arabayla gezeceğim arkadaşlar. Bunu da gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir araba. Aa, gerçekten de iyiymiş. Bakalım bakın. Çok yakışmamış mıyım? Bakın şimdi arkadaşlar, şimdi size reklam çekimi yapacağım. Bakın. Bakın. Seni ben bu arabayı çok sevdim. Bunu da şöyle. Hayır. Bakın. Çok iyi reklam çekimi. Çok iyi yalnız. Çok iyi. Heh. Eğer reklamcı olsaydım ikinci gün işten atılırdım. Burada niye böyle şeyler yapıyorlar ya sokağa? Normal bir sokak yani. Aa, hava çok iyi. Çok güzel yıldızlar falan var. Gerçekten de arkadaşlar. Bu oyunu çok iyi yapmışlar. Gerçekten. Ha bu arada çıkmaz sokağa girdik. Niye böyle oldu ya? Bu arabayı yeniden alacağım ama. 3 tane favori arabam var. Biz eve yine ışınlanalım. Basın ışınlanacak mı? Dur, inmem gerekiyor sanırım ama arabadan. Heh. Geldim de ben bu evi değiştireceğim. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ne ev bulursak onu yapacağız. Biraz önce gri evden istiyorum ben. Gri ev hangisiydi? Gri ev, gri ev, gri ev. O şu çok güzel katlanıp açılan ev. Gri ev. Gri şuydu ya. Orada sanırım hayır bu muydu? Çok iyi. Bir sürü güzel şey var. Ama ben yapamıyorum. Bunu seçeceğim ya. Evet, bunu seçeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Şu an çok merak ediyorum. Ama arabamda arabalar acaba peş peşe araba alabiliyor muyuz? Bunu böyle alalım. Peş peşe alabiliyorsak çok iyi. Aa, olmuyor.
Neyse ben yine şeyi alacağım. Kendi şeyimi alacağım. Bunu. Sen dur bakalım burada. Oo arkadaşlar eve bakın. Arabayı park edelim ilk önce. Evin her şeyini aç bakalım. Şimdi arabamızı park edeceğiz arkadaşlar. Ama açmıyor nedense. Yaklaşmamız mı gerekiyor acaba? Roblox bir saniye içinde kapanacak. Bir saat içinde. Hadi ya açılsana. Kuru var mı? Ha? Hayır ya burası benim. Aa orası benim evim. Yanlış yere geldim. Tüh. Ama orası çok güzel. Çık. Çıksana ya. Çekil şuradan be. Evet. Çok güzelmiş bu ev. Bundan sonra hep bunu seçeceğim. Gör. Güzel. Bakalım. Bu ne? Dans şeyine benziyor arkadaşlar. Sınır burası. İçeriye girelim bakalım. Şu an çok heyecanlıyım. Heh. Evet, mutfak gördüğünüz gibi çok iyi. Ada mutfak. Aa alta bakın. Arabaya bakın. Gerçekten çok iyi burası. Aşağı kata bakalım ilk önce. Aa spor salonu falan var. Tekerlekleri değiştirmem için şeyler var. Çok iyi bu ev.
Araba mı? Arabalı yatak. Oha. Bu da arabalı yatak. Çok güzel. Arkadaşlar şu an buradaki en güzel ev bu bence. Yer döşemesine bakın. Çok gerçekçi ve çok güzel duş. Hemen duş alıyorum ben. Gözlerime inanamıyorum. Çıkalım yukarıya. Her yerde araba, her yerde. Bakalım. Balkonun güzelliğine bakın arkadaşlar. Bir saniye ben gidiyorum şimdi arabamı park edeceğim. Yana oturdum. Hep öne oturmak isterken yana oturuyorum. Hep. Ya bir otur artık be. Oturacak mısın? Bu ne ya? Evime zarar vermeyeceğim. Çok nazik davranacağım. Çok. Be. Niye açılmıyor burası? Çok nazik davranacağım demiştim. Bu ne ya? Bunlar ne böyle? Arabanın rengi mi yoksa? O farların rengi. Niye açılmıyor burası? Nasıl açacağım? Ha, açılıyor. Açılıyor, açılıyor, açılıyor. Evi almak istedi ya sanırım. Ondan öyle şey geldi. Ben şimdi buraya arabamı park ediyorum. Ve evimi kilitliyorum. Sonra da sizlere veda ediyorum arkadaşlar.
Niye kilitlenmiyor ya? Neyse. Ben size arkadaşlar veda ediyorum şimdi. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Roblox videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri video geldi. Video arkadaşlar çok güzel olacak. Gerçekten.